Merhaba, bu bir Sonic oyunu.
Merhaba, merhaba. Bu çok eski bir Sonic oyunu. Bayağı yirmi yıl olabilir galiba ya.
iki bin dört müydü bu galiba? on altı yıl.
Yani yirmi yıl olmasına yakın.
Hı hı.
Yani.
İkimizin de küçükken oynadığı bir oyun. Herhalde birbirimizi tanımıyorken ikimiz de ayrı <laughs> zamanlarda oynadığımız bir oyun. İkimizin de bildiği bir oyun.
Evet, iki bin dörtte çıktığı için yani doğal olarak.
Evet evet. Şimdi bunu bir daha oynayacağız.
Evet, başka bir şeyimiz yok. Teşekkürler, iyi günler.
Şimdi cutscene'leri biz hızlıca çeviri mi yapalım yoksa videoyu düzenlerken altyazı mı ekleyelim?
Bence cutscene'ler aslında gerek yok. Ne oldu belli zaten. Ben bilmiyorum bunun hikayesini, kaç kere oynadım.
Ben çok iyi biliyorum, bir dakika.
Şimdi o zaman sen açıkla.
Tamam. Hey bak, o Sonic. Tamam. Sen de şey...
Ben Knuckles olabilirim.
Sen Knuckles ve Sonic ol, ben de Tails ve Eggman olacağım.
Tamam. Ben bu ben miyim?
Evet.
Ha tamam, merhaba Tails. Bir şeyler de okuyamadım.
Sonic, buna bak. Dur, ben Eggman'im. <clears throat> Bilin bakalım Sonic kahramanlar. Sonunda müthiş silahı yaptım. Üç gün içerisinde dünyayı ele geçireceğim. Beni durdurabileceğinizi düşünüyor musunuz? <laughs>
Partiye bir davet gibi gözüküyor. <laughs>
Ne yapacağız Sonic?
Endişelenme. Bunu yapacağız. Eggman'i öldürmeye gidiyoruz. Hadi partileyelim. <laughs> Tamam.
Artık hikayeyi anladınız.
Hikaye anladığına göre yapabilir, devam edebiliriz. Diğerlerinin çok daha önemli hikayeleri var ama bunun hikayesi çok sıradan.
Şimdi şey zaten iki kişilik bir oyun değil. Sırayla oynayacağız.
Evet, bölüm bölüm oynayacağız.
Ha? İlk başta Utku başlıyor. Vay be. Martı uçuyor muydu? <laughs> Bilgisayar versiyonunda.
Nasıl ya? Martin.
Biraz önce Martı uçtu yanında. Vay be.
Gördüm. Sen bunu yapabilir miydin?
Ah. Şimdi kısaca oyun olayı şu: üç dört tane takım var.
Koşuyoruz.
Oyunu tam bitirmek için oyunu dört kere bitirmen gerekiyor resmen onların hepsiyle yani. Benzer bölümler oluyor tema olarak. Her üç karakterin farklı özellikleri oluyor. Bir kırmızı arkadaş Knuckles, güç.
Böyle bir şeyleri kırmamızı sağlıyor.
Evet.
Bu şekilde.
Tails uçuyor ve Sonic de koşuyor. Ama hızlıca koşuyor.
Ama bayağı hızlı koşuyor. Eğer dikkat ederseniz. Bakın koşuyor.
Evet, tabii arkadaşları yetişsin diye o kadar da hızlı koşmuyor. Normalde çok daha hızlı koşabilirdi.
<laughs> Ee, sanırım bu.
<laughs> Bak içinden gözüküyordu kayanın hafif.
<laughs> Nasıl?
Anahtarları alalım. Hayır bak, o bölümleri göstermemiz lazım ne kadar kötü olduğunu. Öyle düşün. Şimdi
Tuşları, tuşları birazcık bilmiyorum. O konuda <laughs> yapacak bir şeyimiz yok.
evet. Şimdi şey, e, oyunun asıl sonuna gidebilmek için bütün elmasları toplamak gerekiyor. Ve elmasları toplamak için her bölümde bu anahtarla bölüm sonuna kadar gitmek gerekiyor.
Her bölüm değil.
Her aktın ilk bölümü müydü?
Her arkın ikinci bölümü.
İkinci bölümü.
Aha, şu an bu gereksiz yani şu an yaptığımız.
Aa, <laughs> o zaman neyse hasar alabilirsin. Doğru, öyleydi.
<laughs> Evet.
Tamam.
Onların hepsini toplamazsak oyunun asıl sonuna gitmiyoruz. Biz zaten asıl sonunu yapmayı planlamıyoruz şu anda. Büyük ihtimalle sadece bu Sonic takımıyla.
Zaten iki, iki, iki bölüm falan olacak <laughs> zaten bu seri.
Evet evet. Sonic takımıyla oyunu bitirip bırakacağız tahminen. <laughs>
Bu niye oldu ya? <gasps> Ben şey ya, tuşlara alışamadım hala.
Ne? Ha tamam tamam.
Bence oyun sadece iki tuşla oynanabilir. Ne yaparsak?
Kestirmeden geçeyim.
Kestirme işe yaramıyor. Rekor yirmi, yirmi dakikaymış bak. yirmi saniye pardon. Hazır mısın? Geçebilir miyim sence?
Mümkün değil. Bunda daha hızlı nasıl gidebilirsin ki?
Bilmiyorum. Ama geçtim bak.
Bir dakika ya.
Haha.
<laughs> Yavaşlayıp hızlanamıyorsun. Onda nasıl rekor var ya?
Nasıl üstünden geçebilirim onun az önce?
Ee, sorun yok, level atladın. <laughs> Problem değil. Bu da gizli tekniği dene.
Bu gizli tekniği ben yapamıyorum senin gibi ya. Hmm, şimdi bak hazır mısın? Ben burada daha güzel.
Z'yi yap.
Şimdi hop hop hop.
Bu mümkün değil. <gasps>
İşte. O zaman ne işe yarıyor bu? <laughs> Allah Allah. <laughs> Çok sinirlendim. Evet.
Bouncy pad.
Evet. Bu arada arkadaşlar fark ettiyseniz hızlıyız ve maviyiz.
Evet.
Ah, ellerim çok terledi.
Çok çok.
Şu anahtarı bir yere kaybetmem lazım ya. Bu bölüm oynamak istemiyorum.
Tamam ben oynarım. İkinci aktta. Sadece Knuckles level atlamamış ya.
Olamaz. Haha.
Bu karakterler level atlayınca da şu altındaki beyaz yuvarlaklarda gözüküyor. Tam olarak ne işe yaradığını biz de bilmiyoruz ama güçleniyorlar yani.
Yok ya, güçleniyor hepsi. Farklı şeyler, güzel özellikler kazanıyor. Knuckles üç level, bunu üç level yapıp her şeyi öldürüyor diye sen demiş miydin ya?
Tails evet. Ama hani tam olarak iki level olunca üç level olunca ne oluyor bilmiyorum. Sadece özellikle Tails'da mesela ne değişiyor?
Hiçbir şey değişmiyor bence, biliyor musun?
Sadece her şey çok fazla vuruyor işte. Bence üstten geçersin buraya.
Bu değil. Ben de sana geçeceğim ama ben vurmak istiyorum. Çünkü şöyle bir şey yapacağım.
Vay be.
Teşekkürler. Şey, bunun anahtarı kaybetmek için yaptım.
Evet.
Bunu ölmek için yaptım galiba. Sonic hadi. Sonic seçim gelmedi biliyor musun? <laughs> Allah Allah!
Yatarak geldi Sonic şöyle.
<laughs>
<laughs>
Buraya Knuckles'la girmeyeceğim. Böyle garip şeyler oluyor.
İki tane mi araba vardı ilk bölümde ya?
Ya ne kadar çok araba varmış. Neyle zıplıyoruz?
Hızlanıp yavaşlayabiliyor musun bununla?
Ee, şu, evet şöyle yapınca bak, gördün mü? Bak artık Sonic koşmaya başlıyor bir süre. Çok yeteri fazla basarsan.
Vay. Peki hızlanmanın yolu var mı yavaşlamak dışında?
Ben hiç öğrenemedim. Aa, ileri basınca daha hızlı gidiyorsun.
Bunu nasıl biz hiç bilmiyorduk ya?
<laughs> İleri yuh artık. Bak şu an bayağı hızlıyım. <laughs>
Tam ortadan gidip öleceksin emindim ama.
<laughs> Ben de öyle bekledim. Ama bu oyunda hiç bug yok biliyorsun.
Evet. İşte burası bence tam Team Blast.
Hangisi Team Blast?
Select tuşu. Hayır, o start diğeri. İşte o.
Ne oldu ya, bir dakika dur.
<laughs>
<laughs> Kağıda dönüştü, gördün mü?
Aslında daha rahat bir tuş alabilirdik ama hayır.
<laughs> Tamam. Devam edelim. Onu almayacağım.
<laughs> Kamera yakınlaştı ya. Çok kötü kamera ya. Bu lafı duymaya <laughs> alışın. Wow, my head spinning.
Bitti galiba.
Any any time.
Aslında en yeni time'a gitmeyeceğim.
Ben olsam B verirdim. Bakalım.
Şimdi Sonic benim notumda yok. Knuckles yapıyor galiba yorum ya.
Öyle miydi?
Buraya hızlı geçsene ya. Z, normalde Z'ye basınca geçiyordum.
Dur ya, bilgi yarışması gibi böyle yavaş yavaş heyecan veriyor.
<laughs> O D verdi ya.
Oha.
<laughs> Sanırım çok yavaş gittim ya. Hadi şimdi sıra sende.
beş dakika. Cutscene falan yoktu değil mi haklar arası?
Hayır hayır. Sadece şeyde var. Boss'ta var.
Ee, sol üstte bir yazı çıktı ama biz bunu orijinal konsolda orijinal oyun oynuyoruz kesinlikle.
<laughs> Yeni görmemişler.
Gözüküyordu yayında ya, gördüm videoda.
Ha öyle mi? <laughs>
Dur tamam. Ben de ben de ilk defa kumandayla <laughs> oynuyorum şu an, tuşları bilmem sürebilir. Tamam.
Of.
İşte bu hız derken.
Durdun. Knuckles düştü, onu alsana. Hadi ya.
Şık. İşte bu.
Bu arada ilk bölümde ben Tails'ın konuştuğu yere atladım mı ya?
<laughs> Galiba hiç susmuyordu ya. Buradan böyle süzülerek gidiyorsun.
Şimdi al onu.
Ne?
<laughs> Ne yaptın ya öyle?
<laughs>
Evet ya. Kaybettin anahtarı ya. Ne yapıyorsun ya?
Tuşlarım çalışmıyor. Tamam.
<laughs> Sonic düşmüştü çünkü.
Ben buradan gideceğim. Hiç buradan gitmedim hayatım boyunca.
<laughs> Çünkü niye buradan gidiyorsun? Oha baksana ne varmış arada.
Niye duvara çarpıp aniden duruyorum devamlı?
Şa.
Şa. Şa bile olmadı galiba. Neyse başka bir bölümde alırız anahtarı.
Hadi şimdi biliyor musun burayı nasıl yapacağını?
Artık. Evet.
Anahtar var ya, bir tane daha gelecek bu bölümde.
Öyle mi?
İki tane oluyor her bölümde.
No, nasıl yaptın onu?
<laughs> Bilmiyorum.
İnanılmaz yukarı zıpladın.
<laughs> Neredeyse alıyordum ama.
<laughs> Işın arkasında bir can var, yanmak istersen.
Evet, bir dakika. İhtiyacımız olabilir. Yokmuş, yalan söylerdim.
Var var ya, kır kır orada.
Varmış.
Of ya düşseydin ne yapacaksın?
Ö- ölecektim büyük ihtimalle ama one up aldık, sorun değil. Bir dakika. Burası mümkündür bence. Tamam.
Vay be.
Sonra burada mecburen değiştireceğiz. Çünkü bu bölümde durmadan kapı koymuşlar her yere. Yes. Aynen öyle Sonic.
Ne dedi ya?
Burada Knuckles'a geçince ölüyorsun.
Nasıl ya? Ha evet doğru.
Yeterince ileri atmıyor ve ölüyorsun direkt.
<laughs> Denedin mi ya?
<laughs> Evet. Hatırlıyorum onu, çok iyi hatırlıyorum yani.
Ben asla Knuckles'a geçmezdim ya. Genel olarak yani. En yeni time.
Bam. Bak J P G, J P G'e doğru gidiyorduk orada, J P G.
Jipek nereye ya?
Burayı resim olarak gösteriyordu biraz önce.
<laughs> Görmedim ben onu ya.
Tails ne anlatıyor sence şu an?
Bura nereye ya öyle?
Gizli yol.
İlk defa geldim ben buraya.
Tamam.
Hiçbir işe yaramadı.
Hayır, Tails level atladı.
Zaten vardı.
O niye yamuk durdu?
Daha yukarıda durursun, asla geçemeyeceksin.
Tamam. Burada gizli saklanan bir roket atarlı var ama gerek yok.
<laughs> Roket atar ne ya? <laughs> Hayır hayır olmaz. <laughs>
Bir dakika, bunların hepsini alınca bir şey oluyordu.
beş yüzlük veriyor.
İşte bu. Biraz tam bir şey gizlenecek yer ama yokmuş.
O yukarıyı gördün mü? Yukarıyı gördün mü?
Ne? Oh!
Nasıl açılıyor ki o?
Nasıl ya? Bir dakika.
<laughs>
Keşke kameramız olsa ya. Dur. Ne olabilir ki?
Bilmiyorum, boş ver ya, devam et. İlk defa gördüm ben.
Bir dakika.
Tam orada durursan eğer. Aynen. Bir daha durursun. Uçamıyor musun daha fazla?
Bence yanlış düşünüyoruz.
Nasıl yani? Karşıdaki şeyi al.
Bir dakika. Bence yanlış düşünüyoruz.
Yok artık.
İşte bu.
Oha!
İnanılmaz.
Şimdi buradan da kolay yoldan alacağım şey anahtarı.
Ne böyle ya bu?
Şimdi buradan da çıkar çıkmaz bir yaratığa kafa atıp öleceğim. Ya da kayaya çarparak şey yapsam daha müthiş olurdu.
Kayaya çarpmak değil, en son yuvarlanan şeyler var ya, onlardan ölebilirsin.
Aa doğru, burada yuvarlanan şeyden kaçıyordun değil mi?
Sonic'le git, Sonic'le git.
Aa, tamam sorun yok. Düşüyoruz yavaş yavaş.
<laughs> Biraz... Aa!
Tamam, yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Yere inmeden karakter değiştiremiyorsun. Tuzağa düşürüldü.
Artık asla yapamayacağız hepsini.
Bu çok kötü ya. Sırf yanındaki karakterler ezildiği için sana yetişemiyor. Normalde çok rahat yetişirdin kayalar.
Evet. Düşecektin neredeyse, nasıl yaptım bilmiyorum onu ama.
İşte burada gizli one up var. Aslında yok.
<laughs> Yes.
Yes!
Hazır mısın cutscene?
E bence. Yok D.
Her bölümden D alacağız böylece. Ne kadar değerli elimiz ya.
Evet.
İkimizin de.
Maalesef. Egg Albatros.
Barbatos değil ya.
<laughs> Değil miydi?
Albatos ilerideki.
Ha. Yazıyı görmezden geldim.
Aa, ben mi okuyacaktım bunu ah ya? Sen de Eggman'i okumadın ki.
Aa. Evet evet. Egg Hawk'mış o, pardon. İsmi de çok. Ne oldu, burası gizli? Ha, bunu demiştin, doğru.
Burada bekleyince burada duruyor.
Initiate Rotary Attack. Dönüş saldırısını gerçekleştir.
<laughs> Aynen öyle.
Ne oldu Eggman? Aa, pardon, bu senin sözün.
<laughs>
Vay be, bu kadar sürede bitiyor muydu bu?
Evet.
Bu son değil.
Tails'ın gözleri bu kadar mavi miydi? Bak, bunların göz rengi böyle miydi? Baksana Sonic'in yeşil, Knuckles'ın mor gözleri.
Bilmiyorum ki. Bir de A verdi. S, S miydi İran bunda?
S yok ya.
Ha tamam.
<laughs>
Ben diyorum daha iyi nasıl yapabilirsin? yirmi saniyede öldü.
Yok, en iyisi A. En iyi bölüm için hazır mısın?
Hatırlamıyorum bundan sonraki hangisiydi. <laughs> Hayır.